Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ve ekiple birlikte PUBG Mobile oynayacağız.
Evet arkadaşlar hepiniz.
Hemen başlıyoruz.
Evet arkadaşlar bugün video çekiyoruz.
Arkadaşlar hospitali geçtik mi lan? Lan hayır. Hospitali geçtik değil mi?
Ve bizim ekip 1 numara Ahmet, 2 numara ben, 3 numara Yusuf.
Geçtik değil mi? Geçtik değil mi? Geçmedik. Atla atla atla. Atladım ben. Hospital nerede? Heh şurada. Tamam çok güzel. Arkadaşlar
Ahmet ben de burada beyaz bir nokta şurası.
<clears throat> tamam o normal.
Evet arkadaşlar Ahmet abi hangarlara atla, buraya atla.
Ya yok ben direkt binaya atlıyorum. Ana bina çok iyi oluyor.
Evet arkadaşlar bu PUBG videoların devamı gelmesi için takip etmeyi unutmayınız.
Bir de arkadaşlar sadece hospital lootlarıyla win alma görevi de geldi bazı takipçilerimizden.
Arkadaşlar biraz bağırabilirim, sıkıntı etmeyin siz.
Oo, hastanenin yangın merdiveni de var.
Ben yeni azmam.
Çanta. Dur lan yere yatmayı deneyeceğim. Bakalım ne oluyor.
Tamam.
Yok önceki gibi olmuyor.
Dur abi, bir adam videoya başlar, ben de öyle başlayacağım. Baştan yeni video açıyorum. Evet arkadaşlar.
Aha çift MP7.
Ekmek arası cips yedim, çıldıracağım. Bakalım oyuna girmeden önce Aki sus. Oyuna girmeden önce Barış gibi videoları izledim ve gaza geldim. Bakalım arkadaş ne olacak? Arkadaşlar o adamı yansılamıyorum.
Arkadaşlar bu arada Buang'a abone olmayı unutmayın. En sevdiğim YouTuber'lardan biridir kendisi.
Arkadaşlar benim Instagram kanalımı, bu kanalı takip edin. Ve YouTube'dan da yakışıklı çocuğu takip edin.
Selamun aleyküm. Bakalım buradaki birileri var mı? Yok. Bayağı loot. Bakalım yok. Buraya bakalım. Burada da yok. Aman Allah'ım.
Tabancayla ilerliyorum. Çıldıracağım.
Dur lan şurada biri var. Gel lan buraya.
Video çekiyor.
Şimdi sen görürsün.
Ahmet kardeş. Aha M416 buldum. İşaretle Ahmet adamı.
Lan ne adam, Yusuf Efe'yi buldum. Yalan söylüyorum.
O adam mı ki?
Yusuf Efe nerede? Yusuf Efe.
En üstlerde bir yerlerde.
Dur altta adam var.
Ben bodrum kata iniyorum. Ben de biraz loot bırakın da.
Burada adam gibi bir şey gördüm de.
A, buraları hep lootladınız mı? Gömmüşsünüz.
UMP mi? M416 mı?
M416 şu an ben onu kullanıyorum.
Ben de M416 kullanıyorum zaten. UMP buldum da. Lan biri özellik kullandı.
UMP mermisi isteyen varsa burada var.
Biri bana ateş etti.
Acaba kim? Bulalım onu, sıkalım kafasını. Benim alev özelliğim var. Ben her yere istediğim gibi. Arkadaşlar şeye gidelim. Ben gidiyorum şeye. Yasya Polonya'ya.
Ben çatıdan keskin nişancılık yapacağım abi. Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Ben gidiyorum ha burada şey. Ahmet ben özel odanın anahtarını vurdum. Orada öyle güzel malzemeler çıkır ki.
AVM bulursam benimdir AVM.
Alo.
Hiç kimseye vermem.
Tamam gel oraya gidelim Ahmet.
Sesim geliyor mu? La alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Gelir gelir. Ahmet gel oraya gidelim.
Ha bir dakika. Nereye gidiyorsunuz la?
Ben gidiyorum oraya.
Gizli odaya.
Durun ben de geliyorum. Şey eğer otomatik Groza P90 verirse benim.
Sesin kapat.
AVM de benimdir abi. Hiç kimseye vermem AVM, AMM, B, M,
M24 de
Groza
M.
benimdir.
P90 MK14 verirse onlar benimdir tabii.
BK4 de benimdir oğlum.
Loli la. Oğlum otomatik çıkarsa P90.
Buldum silahı alırım. Yusuf şu PUBG'deki sesini kapat.
Valla otomatik çıkarsa benimdir. Ne sesim? Ha. Dur kapattım. Ha geliyor mu normal sesim?
Evet.
Gelir.
Allah şükür. Oh.
Orada öyle güzel lootlar çıkır ki var ya. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Alanı nereye verecek söyleyeyim mi? Alanı Milta'ya verecek.
Ben Gatka'ya gidiyorum şu an. Takip etmeyin beni. Sizi bırakıp gideceğim.
Gizli oda nerede?
Oğlum Gatkata nerede? Oraya yürüme mi gideceğim? Dur lan şurada araba var mı?
Evet arkadaşlar bu Instagram hesabımızı beğenin.
Araba var.
Ne olur arkadaşlar yeni başladık. Bu hesabı beğenirseniz Valorant hesabı da gelecek. Beni takip edin. Yusuf ben süreyim. Ben biliyorum nerede olduğunu. İnin ben süreyim.
Tamam gel.
İnin.
Al. İndim hadi hızlı.
Lan durun. Dur lan. Dur.
Araba bulak Ahmet'e. Dur.
Beni bekle la.
Dur Ahmet'e araba arıyoruz. Bir dakika. Ahmet sana araba arıyoruz. Bir dakika.
Hain Kostok.
Geldik ki şu an zaten.
Oğlum adam vardı da neyse.
Nerede adam?
Oğlum Ahmet kaldı. Az dur dur dur. Bekle. Aha böyle.
Lootlan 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 lootlan.
Roza çıktı. Al dedim.
Of of Ahmet gel.
La ben nasıl gelim ya?
UMP M416.
Yürürüm yürürüm.
Seviye 3 çanta, kalk. Her şey var.
Gizli odaya mı girdiniz siz?
Oğlum.
Evet.
Evet.
Dur ben de şu silahı değişeyim.
Oğlum Ahmet'i
AVM benim, AVM benim.
Dur. Yok.
Abi başta dedim ben AVM benim diye.
Dur AKM alayım. Yok ki AVM.
Ağlamayın. Ha.
Dur Ahmet'i almaya geliyorum bir dakika.
Adam gelir bir yerden.
Yanındayım oğlum, yanındayım. Ne almaya geliyor?
At var burada.
Abi bu şeyi al, bunu al. Şişt, şu dağ bisikletini.
Lan ne işimize yarayacak?
Ahmet'i alacağız da. Ha, geldi mi? Gelmiş. Dur, çanta arıyorum. Çanta gelmiş.
Ahmet gel buraya gel.
Fişekler bana hiçbir şey bırakmamışlar ya.
Benim bir sniper lazım.
Haydi bak alana gidelim.
Hadi gelin hadi.
Ben arabayla gidiyorum. Ahmet demin sen neyle geldin?
Oo, oo.
Doğa ruhu geyiğiyle geldim.
Az bekle bekle.
Ben arabanın üstüne binerim ama yavaş gidin.
Oğlum az bir dakika ben de daha bisikletini alayım. Bir dakika bekler misiniz biraz?
Tamam o zaman. Ahmet bin arabaya.
8x var bende. 8x var. Almak isteyen alsın benden.
Ben aldım.
8x. Tamam.
Evet arkadaşlar, video devam ediyor bu arada.
Siz de arkadaşlar video devam ediyor.
Drop bıraktı, biri fişek attı.
Bırakmayın, izleyin.
Sol tarafta fişek var hocam.
Her çocuk abone olmayı unutur ama siz unutmayınız.
La. Oğlum nasıl araba sürüyorsun sen?
Nasıl yok bu ne biçim şey?
Aha şu Ahmet bu adam gerçekten git git kaç kaç Ahmet.
Sen hayırdır lan?
Ölecek ha. Alttan gelir alttan. Altta sürünür önünde.
İndirdi tamam.
Aa, indirmiş. Ahmet ben lootumu bırak sen alın. Git git bize çağır.
İkiniz de öldünüz mü?
Don't give up.
Tamam.
Your teammates can still recall you.
Alana bir gitsem poçin.
Arkadaşlar yarın inşallah güzel bir bölüm bekliyor sizi. Takipten çıkmayınız.
Bir dahakine hep Living oynayacağım. Her önce çok uzun sürüyor. Arkadaşlar her e-sporcu, hep canlı oyuncu, hepsi Barış ki her şey oynuyor ya.
Ne oynuyorlar?
Hepsi rütbesiz oynuyor. Tek biz rütbeli oynuyoruz. İnşallah biz de canlı yayıncı oluruz.
Yani.
Biz de ünlü oluruz.
Çünkü adamlar çok şey kasmışlar düşmemek için. Araba geliyor. Canım arkadaşım. Önünde. Bizim aldığımız arabayı almışlar. Almış.
Neyse gelmediler.
Bunlar oraya gidirler ha.
O zaman ben başka yere gidiyorum.
Farma git farma.
Farma gidiyorum tamam. Bizimkinin yanından uzaklaşın.
Arkadaşlar böyle de çok komik oldum. Küçük obeze benzedim. Şu ayaklara bak ya. Arkadaşlar bir dahaki bölümde yanıma bir kişi daha alacağız. O kişi çok güzel kişi, çok özel bir kişi.
Kim?
Kara XX Hunter.
Ha. Ben onunla bugün video çektim. Attım hem de. Hatta bir video daha çekeceğim ondan. Şu anda senin dediğin ismi benimkiler tanıyorlar.
Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber'ı mimiklerini yazacaksınız. Mesela Aykut Elmas.
Merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamak.
Benim en sevdiğim YouTuber ve en komik videosu Aykut Elmas Kevser Nine Edit. Dadile baba mezardan getirdi.
Oğlum Samet nerede la? Bu aralar Samet hiç gözükmüyor.
Dağda çobanlık yapıyor. Küçük bir mini pek oldum arkadaşlar. Çok komik.
Oğlum şu Buang araba alıyor. Araba aldığı araba şeye dönüşüyor ya. Adını unuttum. Lamborghini gibi bir şeye dönüşüyor ya. O nasıl oluyor?
Araba, ucuyla araba satın alır. Paket yatırır. Ben bir kere eğitimde o karşıma çıkmıştı.
Var ya, PlayStation'ınız olsa acayip bir güzel bir şey buldum. Şey var, tamam mı?
Ne?
11'e 11 takımlar var.
Takım senin kendi takımını kuruyorsun. Kendi takımının da bütün dünyadan oyuncuları alabiliyorsun.
Biliyorum PES 21.
Daha yok, alakası yok. Hepsi 24. Şeyde.
PES 21'de de şey var. Ha ben onu biliyorum. Kendi takımımı kuruyorum. Gerçek insanlarla maç atıyorum.
Hem gerçek insanlarla seninle yarışan, seninle şey yapan adamlar da gerçek. Ama 5 kişiysen geriye kalan 6 kişi NPC oluyor. Kimi çağıracaksın Yusuf kardeş?
Mesela PES 21'de de dünyadaki tüm oyuncuları alırsan arkadaşlar birbirinizden oyuncu çalabilirsiniz. Ahmet bir gün bizi davet et.
Gelin çabuk.
Ahmet bizi doğum gününe çağıracak mı?
Ne?
Bizi doğum gününe çağırsan sen güzel bir kutlama yapar.
Ne doğum günü oğlum? Benim doğum günüm ta.
Benim Mart'ta hepinizden hediye beklerim.
Benden büyük sen ya. Kaçında Mart'ın?
17.
Abi benden 10 gün büyük. Hatta hadi yok 10 gün değil. Tam bir ay.
Ay bir de bana o zaman. Ben sınıfın çoğundan ay olarak büyüğüm.
Gelin hadi.
Bizim sınıfta Şubat doğumlu birisi yok.
Nereye gidiyoruz? Araba geliyor.
Nereye gidiyoruz? Çok güzel bir soru canım arkadaşım.
Adam gelse direkt indiririm. Elimde pompalı var. Hem de pompalı desenimiz de var arkadaşlar.
Elimde Skarel var. Skarel. Skarel. Aha.
Bende UMP ile pompalı var.
U M P P P P P.
Köprüye gidiyorum. Köprüye gidiyorum. Şuraya gidiyorum. Lootlananı
Konuşmayı öğren Yusuf Efe.
Zor küçük olan. Dur dur şurada market var. Markete gidiyorum.
Adam mı gitti orada?
Adam geldi.
Adam var.
Allah be. Onlar bizi gördü mü? Gitti onlar. Gitti gitti. Merak etme.
Tamamdır. Arkadaşlar deminki maç çok sarmıştı.
At var arkadaşlar. Atı alıyorsunuz.
At, aynı senin gibi.
Ya.
Espri yapıyoruz arkadaşlar. Biz kendi aramızda alınmıyoruz.
Evet arkadaşlar alınmıyoruz.
Alınmıyoruz. Kesinlikle Yusuf Efe özellikle.
Özellikle ben. Doğru diyorlar.
Hiç alınmıyor.
Arada bir trip atıyor. Trip atıyor ama o da olur.
Hadi gel bin bin bin. At var at bin bin.
Daha tutlanmadık ki.
Al. Ya lootlama tamam o zaman lootlama.
Dur, kar 98 vardı ya.
Bana ver.
Bekle bir saniye.
Para istiyorsanız verebilirim. 4 lira olur.
Kar 98 verin. Eski yadigarlardan kim kaldı?
Eski hadi yani.
Ben. Akif bakıyor mu mısın?
Sen kim lan?
<laughs> Akif.
Benim kardeşim.
Ha.
Sen kim lan?
Ben zannettim bizim
Arkadaşlar o da eski yadigarlardan değil.
O değil.
Ben PUBG'nin 4. sezonundan beri oynuyorum. Eskiden de oynuyordum ama bu hesap 4. sezondan beri var.
ben de yeni PES'le şey indirdim.
Sağlık yeri var. Sağlık. Sağlık. GPS var, istiyor musun?
Ahmet da şey var ya PlayStation'da da mobil, PES mobil var ya orada da.
Evet.
O PES, Ayşem telefondaki PES mobil hesabımızı oraya aktarabiliyor muyuz?
Bilmiyorum ki.
Yok oğlum, orada başta tekrar hesap açmak zorunda.
Aktarma olursa ben hesap açarım.
Aktarma sanırım yok diye biliyorum. Neyse hadi lan arabaya ver. Araba araba araba.
Arkadaşlar bu maç niye böyle oldu anlamıyoruz. Her maçta alırdık 5 leş falan.
Hadi hadi şeye gidiyorum. İşaretlediğim yere gidelim. Burada durmuşlar.
Bu videoyu beğenenlerin inşallah M416'sı olur.
Nereye gidiyoruz?
İşaretlediğim yere gidelim.
Ya ben bu videoyu paylaşmayacağım ya. Çünkü bu videoya şey olmadı. Sadece 5 dakikalık 5 dakikalık videolar çekeceğim.
Lan lan
5 dakikalık 5 dakikalık videolar çekeceğim Ahmet.
lan çok kötü, çok çok.
Oğlum,
Arkadaşlar bu hesabı takip etmeyi unutmayınız. 5 dakikalık short videolar çekeceğim.
oğlum adam var. Adam var, adam var. Allah belanı
İniyor muyuz?
Geldiler geldiler.
vermesin. Ya adam var Allah.
Bir bomba atacağım inşallah tutar. Tutmadı.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkada da adam var.
Yusuf gitme ya.
Sen
Ahmet öldüm ya. Ben daha videoya
Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.